Yazar Orhan Beşikçi ile birlikteyiz. Basmane kitabını yazdı ve şu an Basmane'de Altın Park'ın içerisindeyiz. Ama burası bir hayli değişmiş görünüyor.
Evet, zaten burası eski bir Osmanlı mezarlığıydı. 16. yüzyıldan günümüze 1932 yılında burası parka çevrildi. İşte kitabımda da bu park olduğu dönemi yazdım. Daha sonra burası park olarak kullanıldı ama 1950'lerde burada bir belediye idare binası yapıldı. Sonra bu bina yıkıldı. Tekrar burada bir bina yapılırken işte gördüğünüz gibi arkeolojik buluntulara rastlandı. İşte Kadife Kale, hemen altında tiyatro, stadyum. İşte burası sur içerisinde kalan bölüm. Bazı düşünceye göre sur dışı deniyor ama biz sur içerisinde olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü kapılar bölgesinde olan sur duvarları bunun kanıtı olabilir. Burada çok ilginç eserler çıkıyor. Bir Roma yerleşkesi var. Onun üzerine Bizans, onun üzerine de Osmanlı buluntuları görünüyor. Tabii İzmir için çok önemli bir ören yeri.
Evet.
Yani şehir içerisinde önemli bir ören yeri. Tabii burada mezarlıktan sonra burası bir ara top sahası olarak da kullanılmış. Ünlü futbolcu Metin Oktay futbolunu burada oynamış. Burada beğenildikten sonra Damlacık Spor'a transfer edilmiş. Çok önemli bir bölgemiz.
Basmane kitabında meyhanelerin de çok ayrı bir yeri var. Biraz anlatır mısınız eski meyhane kültürünü?
Evet, yani biliyorsunuz şu an bulunduğumuz yer Anafartalar Caddesi. Anafartalar Caddesi Basmane Meydanı'ndan başlar. Buradan bir L şeklinde kıvrılır. Dönertaş, Mezarlıkbaşı, yani Konak Meydanı'na kadar devam eder. 1960'lı yıllarda burada Çorak Kapı'dan Mezarlık Başı'na kadar 16 tane meyhane çalıştığını biliyoruz. Günümüzde meyhane olarak İşte Hayyan var.
Hı hı.
Daha evvel bir koltuk meyhanemiz vardı. Doğan abinin meyhanesi derdik. Ben de o meyhanenin müdavimlerindendim. Fakat geçen sene Doğan abiyi kaybettiğimiz zaman Doğan abiyle beraber o gelenek de yok oldu. Anafartalar Caddesi'ni anlatırken bir çoban kahvesinden de bahsettim size.
Evet, evet bahsetmişsiniz.
Yani Ege'nin çoban ihtiyacının karşılandığı kahvehaneden.
Ve çoban olmanın zorluklarından da bahsetmişsiniz ama.
Çoban olmanın zorluklarını da bahsettik.
Evet.
Yani çoban çok basit bir şey değil. O zaman Akşam Gazetesi'nde köşemde kızım seni çobana vereyim mi diye bir köşe yazısı yazmıştım.
Evet.
Çoban kahvemizde işte şu karşıdaki kahvehane oluyor.
Karşısı mı oluyor? Evet.
Tabii Anafartalar Caddesi'ni ben çok önemsiyorum. Çünkü eski 9 Eylül kutlamaları, Cumhuriyet kutlamaları, Fener alayları bu cadde üzerinde yapılırdı.
Evet. Dolaşmaya devam ediyoruz.
Evet. Şu an 1273 sokakta bulunuyoruz. Sağımızdaki bu taş bina İzmir Atatürk Lisesi'nin kurucusu, ilk idadinin kurucusu Burhanzade Abdurrahman Hilmi Bey'e ait bir bina. Hemen karşınızda pencereleri HT işli bir bina daha var. Biz bu binanın da Hasan Tahsin'e ait, Hasan Tahsin evi olduğunu biliyoruz. Tabii bizim gazeteci ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin değil, Milli Piyangocu Hasan Tahsin'in binası. Hemen karşımızda Kumrulu Mescit var.
Arkamızda da
Bilinen İzmir'in en eski mescitlerinden bir tanesi. Biraz sonra içeri gireceğiz.
evet.
Sen ben hikayemiz bu kara sevda.
Şu an İzmir'in en eski mescitlerinden Kumrulu Mescid'in içerisinde bulunuyoruz. Görüyorsunuz işte Kumrulu Mescit maalesef son derece bakımsız. Kumrulu Mescit Kepekli Sokak'la Altın Park arasında. Bunun mescidin burada olması gayet doğal çünkü daha evvel konuşmalarımızda Altın Park'ın eski bir Osmanlı mezarı olduğunu biliyoruz. İşte görüyorsunuz ellerine boya geçiren istediği rengi vurmuş. Kahverengiler, maviler, yeşiller.
Dünya bölündü ortasında ikimiz. Sevdamı saklıyor.
Şimdi Ayavukla Kilisesi'nin önünde bulunuyoruz. İzmirler Ayavukla der. Ama asıl adı Ayavakonos Kilisesi. 1800 yılların ortalarında yapılmış bir Ortodoks kilise. 1920 İzmir yangınından yanmadan kurtarılan bir kilise. Cumhuriyet'in kuruluşundan çok kısa bir süre sonra, yani 1924 yılının Şubat ayında Mustafa Kemal'in Ve arkadaşlarının gayretiyle burası müzeye çevriliyor. 1600'lü yıllarda, 1600-1700 yıllarda İzmir'e gelen seyyahlar sur duvarlarında V harfleri gördük. Bu V harflerin gayrimuntazam V harfleri genellikle sur duvarlarında görmüş oldukları bu V harfleriyle ilgili yorumlar yapmışlar. Yani bu V'ler ne olabilir? İşte kitabımda bunu da yazdım. Acaba şehrin kurucusu işte İmparator Vespasianus'un V'si mi? Yoksa efendim bunlar basit duvarcı sembolleri mi diye.
Ateşin gözler.
Kitabınızda Şeyh Bedrettin Türbesi'nden de bahsediyorsunuz. Türbenin önündeyiz. Anlatır mısınız?
Evet, biz Şeyh Bedrettin Türbesi'nin önüne geldiğimiz zaman herkes ister istemez Nazım Hikmet'in
Şeyh Bedrettin Destanı'nı hatırlıyor.
Şeyh Destanı'nda adı geçen Şeyh Bedrettin, Siman ve Katısı'nın oğlu Şeyh Bedrettin olarak algılıyorlar. Hayır değil. Şeyh Bedrettin bir tarikat lideri. Burada tekkesini kurmuş. Uzun yıllar burada yaşamış. Kendisinin hemen Anafartalar Caddesi üzerinde harem selamlıklı bir konağı vardı. Kendisi vefat edince işte türbeye gömüldü.
Kanayan kalbimi öksüz bırakıp gitme sakın. Beni Leyla gibi zülfüne bende etme sakın.